Herkese merhaba. Bu videomuzda dünyada en çok hasılat yapan 5 filmi listeleyeceğiz. 5. sırada Avengers Infinity War yer alıyor. Avengers serisinin 2018 yılında çekilen Avengers Infinity War filmi de 2.48 milyar dolarlık hasılat elde ederek bu listeye girmeyi başardı. 4. sırada Star Wars The Force Awakens yer alıyor. 2015 yılında 2.68 milyar dolarlık hasılatla güç uyandı. Star Wars serilerinde ne kadar çok sevdiğimizi göstermiş olduk böylece. 3. sırayı Titanic takip ediyor. Unutulmaz aşıklar Jack ve Rose'un hikayesi 1997 yılında vizyona girdi ve gişe rekoru kırarak 2.187 milyar dolarlık hasılata ulaştı. Aşk hikayelerinin de bu listede yer bulabileceğini Titanic bize göstermiş oldu. O mavi canlılar tüm dünyayı etkisi altına almayı başardı. 2019 yılında Amerika'da 3 boyutlu çekilen ve tüm dünyada oldukça ses getiren Avatar filmi gişe hasılatı 2.789 milyar dolarla listemizin ikinci sırasına oturuyor. Ve işte dünyada en çok hasılat yapan o film. 2019 yılında vizyona giren Avengers serisinin son filmi Avengers Endgame, 2.797 milyar dolarlık gişesiyle tüm zamanların rekor hasılatına ulaştı. Seri biterken Avengers Endgame bizi oldukça etkilemeyi başardı. Listemizin sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir listede görüşmek üzere.